Değerli hemşerilerim, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, değerli basın mensupları, hepinizi en derin sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli hemşerilerim, bu toplantıyı tertip eden Reşat kardeşime, Doğan kardeşime ve emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Allah nasip ederse, Allah nasip ederse 30 Mart'ta bir seçimimiz var. Bu seçim çok önemli bir seçim. Bu Seyfi Dingil'in veya Sadullah Ergin'in bir belediye başkanlığı seçimi değil. İskenderun'un geleceği, Hatay'ın kaderi, istikbali, istikrarı hepsi bu seçime bağlı. Bu seçim 40 yıllık bir makus talihin yenilmesi, kara bulutların dağılması, İskenderun'un artık hak ettiğini alması için son şansımız. Allah nasip ederse sizlerin de desteğiyle Yüce Rabbim bize naip etsin. 30 Mart'ta sizlerin duası ve oyları teveccüh ederseniz inanın İskenderun Akdeniz'in parlayan bir yıldızı olacak. İşsiz, açsız kalmayacak. Herkes mutlu olacak. Bu kent hak ettiğini alacak. Antakya'da Büyükşehir Belediye Başkanımızın, İskenderun'da da benim Ankara'ya karşı tekmil vereceğiz. Bizleri mahcup etmemeniz için ben sizlerden rica ediyorum. Duygusal davranmayalım. Hangi partiden olursanız olun, AK Parti'yi yerel yönetimlerle, Ankara'yla birleştirmemiz gerekiyor. MHP'li olabilirsiniz, Saadetli olabilirsiniz, Büyük Birlik'li olabilirsiniz. Ama yerelde Ankara'yla uyum içinde yaşamadığımız zaman işte İskenderun'un hali 40 yıldan beri köy gibi. Biz bunu çağdaş bir kent yapacağız. İşsiz açsız bırakmayacağız. Üniversitemizi kuracağız. Projeleri bakanım daha detaylı anlatacak. Biz sizlerle daha geniş mitingler yapacağız. Programı çok yoğun bakanımın. Ben sizlere tekrar tek tek teşekkür ediyorum. Allah'a emanet ediyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah'a emanet olun. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.